Denizin tuzu sabah pencereme vurduğunda kalbim eski bir kapı gibi gıcırdadı. Bugün evimi iki oğluma eşit bırakacağımı söylemeye niyet ettim. Ahşap merdivenlerin sesi, yılların omzumdaki ağırlığını usulca hatırlattı. Mutfakta fincanlar beyaz bir itiraf gibi diziliyordu. Sevmeyi hiç gösterememiş ellerim anahtarları avuçlarımda çevirdi. Adalet sandığım şey serin bir metal gibi elimde dondu. Kuşlar kıyının üstünde sessiz daireler çiziyordu. Sessizlik, eve benden önce girip sandalye çekti. Kapının altından içeri sızan ince bir zarf gördüm. Üzerindeki yazı titrek, sanki rüzgarla atılmış bir imza. Zarfın içinden bankadan çekilen paralara dair notlar çıktı. Tarihler buz gibiydi, rakamlar taş gibi suskundu. Büyük oğlumun adı gölgelenmiş bir satırın kenarına değiyordu. İçimdeki kuş kanadını yavaşça indirdi, uçmayı bıraktı. Acaba kelimesi boğazımda kılçık gibi takıldı. Denizin içeriye taşıdığı tuz, gözlerimde yanmadı ama içimde çoğaldı. O an bağırmadım, çünkü bu ev bağırışı hiç tanımaz. Yalnızca masadaki örtüyü düzelttim, kırışık yerlerimi saklar gibi. Fincanların ağızlarını birbirine çevirip eşit aralıklarla bıraktım. Eşitlik ile şefkat arasındaki ince ipi parmaklarımda yokladım. Gençliğimden kalma sertliğim, dikişi sökülmüş bir ceket gibi üzerimde durdu. Sorabilir miyim, yerine yine sonra bakarım, dedim içimden. Dışarıda dalga kıranına vuran su, sanki bir kalp daha atıyordu. Benimkisi ise usul usul eksiliyordu, sesi kısık bir saat gibi. Küçüğümün eşi mutfağa girdi, bakışlarını tezgahta gezdirdi. Dudaklarındaki nazik çizgi, saklanan bir sözün ipucuydu. Her şey sizin bildiğiniz gibi, dedi, buğulu camı siler gibi. Söz, suya düşen halka gibi genişledi, duvarlara sessizce çarptı. Ben başımla onayladım ama içimdeki çekmece kapanmadı. Kağıtların kokusu limon kabuğu kadar keskin değildi, daha donuktu. Yine de evin ahşabı hepsini benden önce anladı. Sandalyeler bile yer değiştirirken tedirgin nefes aldı. Oğullarım avluda karşılaşmadan yürümeyi öğrendikleri bir gün gibiydi. Biri sandalı yağladı ama denize indirmedi. Diğeri ipleri düğümledi ama hiçbir yere bağlamadı. Ben, anne oluşumu sessiz bir bekçiliğe çevirdiğimi gördüm. Sormadığım sorular, pencerede biriken tuz gibi birikti. Sevgi söylememiş bir sözden değil, tutulmamış bir elden eksildi. Evin taşları akşama kadar hafifçe ısındı ama ben üşüdüm. Çünkü adalet sandığım anahtarlar cebimde sessizce ağırlaştı. Akşam sofrayı kurarken ekmeğin iki ucunu eşit kestim. Zeytine limon gezdirdim, her dilime payını adilce verdim. Çaydanlığın sesi, sustuğumuz şeylere kibar bir perde çekti. Hiçbirimiz gözlerimizi uzun tutmadık, kırılgan camı korur gibi. Yarın pazara inerim, dedim, sıradanlığı yorgan yaptım. Cümlemin sonu masaya usulca düşen bir tüy gibi kaldı. Denizden esen rüzgar tabakları hafifçe yerinden etti. İçimdeki şüphe de onu taklit edip usulca yer değiştirdi. Gece çekmeceyi tekrar açtım, rakamlar yerinde, tarih yerinde. İsim aynı gölgede duruyor, gölge büyüdükçe ben küçülüyordum. Gençliğimdeki taş taş sabır şimdi dilimle arama duvar oldu. Kızmadan sor demişti bir zamanlar kocam, ben ikisini de unuttum.
Pencereden görünen fener, uzak bir kalp gibi düzenli yanıp söndü. Benim kalbim ise arada bir, dalganın çekilişi gibi durakladı. Bu evde ilk kez adaletin yalnızca eşitlik olmadığını anladım. Şefkat eksikse payda eksiktir, bunu fısıldadı gece. Sabah olduğunda kararım bir taş kadar soğuk ve berraktı. Önce kendime soracaktım, sonra oğullarıma, rüzgarı kırmadan. Zarfı yeniden açtım, içine dokunmadım, yalnızca baktım. İçimde bir anne, yıllarca uyuyan bir çocuk gibi kıpırdadı. Bugün konuşacağım dedi o çocuk, sesi ürkek ama kararlı. Evim, kıyıya çekilmiş bir tekne gibi sessizce beni dinledi. Denizin tuzu dudaklarıma değdi, kelimelerime cesaret verdi. Ve ben, yıllardır sustuğum ilk cümleyi içimde ısıttım. Gençliğimde sevgiyi göstermek yerine çalışmayı öğrendim. Sabahları pazara inip en taze ekmeği, en diri otu seçerdim. Oğullarımın üstü başı temiz, defterleri düzenli olsun isterdim. Ama gözlerindeki yorgunluğu fark etmezdim, fark etsem bile konuşmazdım. Onları sarmak yerine evin duvarlarını onardım, çatı kiremitlerini düzelttim. Yağmur sızmasın diye uğraştım ama kalplerine sızan sessizliği göremedim. Eşim gittiğinde ben daha da sertleştim, ağlamayı unuttum. Çünkü o zaman sanıyordum ki, güçlü durmak sevgiden daha gerekli. Büyüğüm okuldan geldiğinde ben hep mutfakta olur, arkamı dönmüş çalışırdım. Elinde getirdiği resmi göremezdim, tencerenin kapağını kapatmakla meşguldüm. Küçüğüm düşüp dizini kanatınca, pansuman yapar ama sarılmazdım. Sarılmak bana zayıflık gibi gelirdi, bilmiyordum ki güç de oradaydı. Onların gözlerinde bekleyen bir teşekkür vardı, hiç duyamadım. Akşam yemeklerinde masaya ekmeği bol koyardım, sevgiyi değil. İçimden geçerdi bazen, bugün söylesem mi sevdiğimi diye. Ama kelimeler boğazımda, pişmemiş hamur gibi ağır kalırdı. O yıllarda, evimin bahçesinde limon ağaçları vardı. Kokusu sokağa taşar, komşular dalından koparıp alırdı. Ben de memnun olurdum, paylaşmak kolaydı meyveyi. Ama duygularımı paylaşmak, işte orada ellerim hep boş kalırdı. Oğullarım birbirlerine destek olmayı öğrenmişti, benden değil. Büyüğüm küçüğe okumayı öğretti, ben sadece defteri satın aldım. Küçüğüm büyüğe balık tutmayı öğretti, ben sadece oltayı verdim. Onlar birbirlerini büyüttü, ben sadece evin bekçisi oldum. Yıllar geçtikçe aramızda görünmez bir nehir aktı. Karşı kıyıda ben vardım, diğer kıyıda onlar. Köprü kurmayı hiç denemedim, çünkü nehrin derinliğini bilmiyordum. Bazen akşamüstü camdan onları izlerdim, kahkaha atarlardı. O kahkahanın içinde yerim olmadığını düşünürdüm. Onlar için yaptığım her şeyi kendime kalkan yaptım. Karnı tok, sırtı pek olsun derdim, başka ihtiyaçları yok sanırdım. Oysa en büyük ihtiyaçları annelerinin sıcak bakışıymış. Bir kez hatırlıyorum, fırtına çıktığında büyüğüm korkmuştu. Yanına oturup saçlarını okşamak istedim, elim havada kaldı.
Bunu yaparsam güçlü kalamayacağımı sandım. Ertesi gün, hiçbir şey olmamış gibi sofrayı kurdum. Küçüğümün gözleri, o geceki sessizliğimi unutmadı. O an aramızda oluşan mesafe yıllarca kapanmadı. Ben mesafeyi korumakla onları koruduğumu sandım. Ama sadece uzaklaştırdım, bilmeden, sessizce. Köyde herkes beni disiplinli, çalışkan bir kadın olarak tanırdı. Hiç kimse sevgimi sakladığımı, hatta kendimden bile sakladığımı bilmezdi. Bir düğünde gelin çiçeğini yakalayınca gülümsemiştim, herkes şaşırmıştı. Çünkü gülüşüm bile misafirdi yüzümde, uzun kalmazdı. Çocuklarımın bana ihtiyaç duyduğu anları kaçırdım. Hep bir sonraki işi, bir sonraki tamiri düşündüm. İçimdeki anne hep yarım kaldı, çünkü ona zaman vermedim. Şimdi ise zamanı durdurmak istesem de elimden kayıp gidiyor. Belki de bütün bu sertliğin kökü kendi çocukluğumdaydı. Annem de bana sarılmaz, babamla konuşmazdık pek. Evimizde sevgi, sofrada tuz gibi, az ve ölçülüydü. Ben de öyle öğrendim, öyle devam ettim. Ama şimdi anlıyorum ki, aynı reçeteyle başka yaralar açtım. Oğullarım beni kırmadı ama ben onlara yaklaşmadım. Onların sevgisini kazanmak için çabalamadım bile. Çünkü zaten sevdiklerini varsaydım, sormadan, duymadan. İşte bu yüzden, bugün karşıma çıkan bu zarf beni derinden yaraladı. Çünkü içindeki suçlama sadece oğluma değmiyor, bana da değiyordu. Yıllardır aramızda duran sessizlik, bu kağıtla daha ağırlaştı. Eğer oğlum suçsuzsa, ben onun yanında olabilecek miyim? Yoksa yine susup duvar mı olacağım? İçimde yıllardır bekleyen soru, bu sabah bana yürümeye başladı. Deniz kıyısında dalga kıranına vuran suyun sesi farklı geliyordu. Sanki bana ya şimdi ya hiç diyordu. O sabah, evin avlusunda adımların ritmi değişmişti. Küçüğümün bakışları denize sabitlenmişti ama gözleri başka şeyler söylüyordu. Büyüğümün yüzünde ise yorgun bir kabulleniş vardı. Kimse konuşmuyordu ama sessizlikten taşan bir şey vardı. Küçüğümün eşi, her zamanki gibi mutfağa girdi. Ama bu kez elleri masaya dokunurken daha uzun kaldı. Gözlerini kaçırmadan bana baktı, içinde tanıdık olmayan bir cümle vardı. O cümle, henüz söylenmeden, kalbime ağır bir taş bıraktı. Anne dedi, sesi sakin ama içinde tuhaf bir netlik vardı. Bazı şeyleri bilmen gerektiğini düşünüyorum. Elinde tuttuğu dosyayı bana uzattı. Kağıtların kenarı hafifçe buruşmuştu, sanki bir fırtınadan geçmiş gibi. İlk sayfada bankanın soğuk harfleri ve rakamları vardı. Büyüğümün adı, tarihler ve imzalar yan yana dizilmişti. Parmaklarımın ucundan omuzlarıma kadar bir soğukluk yayıldı. Dosyayı kapatmak istedim ama ellerim yapışmış gibi kaldı. Oğullarım o anda avlunun farklı köşelerindeydi. Biri ipleri düzeltiyor, diğeri yere düşen yaprakları süpürüyordu. Sanki birbirlerinin gözlerine bakmak yasakmış gibi davranıyorlardı. Ben, dosyayı göğsüme bastırırken onların omuzlarındaki yükü hissettim. Ama hangisinin yüküydü, hangisinin suçsuzluğu? Sormaya çalıştım, dilim kenarda kaldı.
Bu doğru mu, demek bile boğazımdan geçemedi. Çünkü sorunun cevabından daha çok, cevabın açacağı mesafeden korktum. O gün sofrayı erkenden kurdum, belki konuşma fırsatı olur diye. Ama yemek boyunca sadece çatal sesleri duyuldu. Küçüğümün eşi, çayı doldururken bana kısa bir bakış attı. O bakışta bir zafer değil, başka bir şey vardı. Belki pişmanlık, belki de emin olma isteği. Büyüğüm başını kaldırmadı, ekmeğin kabuğunu ufaladı. Küçüğüm ise sessizce tabağındaki zeytini çevirdi. Sanki herkes, kendi içinde başka bir masada oturuyordu. Geceleri uyumak zorlaştı, çünkü rüyalarımda deniz hep dalgalıydı. Bir kayık uzaklaşıyor ama kürekler eksikti. Küreksiz giden o kayık bazen büyüğüm oluyordu, bazen küçüğüm. Ben kıyıda duruyor, seslenmek istiyor ama sesimi çıkaramıyordum. Gözlerimi açtığımda bile o eksiklik göğsümde kalıyordu. Evin içinden geçen rüzgar artık serin değil, keskin geliyordu. Ahşap merdivenler bile bana kırılgan yürüyormuşum gibi hissettiriyordu. Sanki ev, içinde saklanan yalanı benden önce öğrenmişti. Bir akşamüstü, komşumuz bana uğradı. Sanki bilmeden ama bilerek bazı cümleler kurdu. Büyük oğlun son zamanlarda biraz durgun, dedi. Duydum ki bazı işlerde paraya ihtiyaç olmuş. O an, içimdeki su daha da bulanıklaştı. Çünkü dedikleri doğru olsa bile, neden bana söylememişti? Ve eğer yanlışsa, neden bu kadar sessizdi? Her iki ihtimalde kalbime aynı acıyı bıraktı. Oğullarımı çağırmak istedim, birlikte konuşalım diye. Ama adlarını seslenince sadece küçük geldi. Büyüğümün işi varmış, akşam geç dönecekmiş. O tek cümle, aramızdaki mesafenin ölçüsü gibiydi. Küçüğüm, bana bakmadan sandalyesine oturdu. Bir süre sonra, anne, herkes kendi payını yaşar, dedi. Sesi ne öfkeliydi ne de kırık ama çok uzaktı. Ve ben o uzaklıkta kendimin de payı olduğunu anladım. O gece denize baktım, su simsiyah ama içinde parlayan bir çizgi vardı. Ayın yansıması dalgalarla kırılıyor, bütün olmuyordu. O çizgi bana oğullarım arasındaki bağı hatırlattı. Kırılmış ama hala orada, hala birbirine bağlı. Ben, o bağın düzelmesini istiyordum. Ama kendi ellerimle ona zarar vermekten korkuyordum. O yüzden ertesi sabah, konuşmak için bir yol aramaya karar verdim. Çünkü bu sessizlik, artık sadece sessizlik değildi. O sabah, evin içinde dolaşırken adımlarım ağırlaştı. Pencereden baktığımda, büyüğümün sandalını denize indirmediğini gördüm. Küçüğüm ise kıyıda oturmuş, denize taş atıyordu. O taşlar suya değdiğinde çıkan ses, evin sessizliğine karışıyordu. İçimde yıllardır açmadığım bir çekmece vardı. O çekmecenin içinde kelimeler, bakışlar, dokunmayan eller duruyordu. Her atılan taş, o çekmecenin kapağını biraz daha aralıyordu. Ama hala elimle kapatmaya çalışıyordum. Küçüğümün eşi bana uğradığında, yüzündeki ifade değişmişti. Bir zamanlar nazik olan bakışlarında artık bir hesap vardı. Söylediği her kelime dikkatle seçilmiş gibiydi. Bazen, bazı gerçekler insanın canını yakar, dedi. Ben bu cümlenin arkasında başka bir kapı olduğunu hissettim. Ama o kapıyı açmaya cesaret edemedim.
Çünkü kapının ardında ne çıkarsa çıksın, ailem dağılabilirdi. Ve ben, dağılmamak için hep sessiz kalmayı seçmiş biriydim. Akşam olduğunda sofrayı hazırladım ama bu kez sandalyeler eksikti. Büyüğüm gelmedi, haber bile göndermedi. Küçüğüm yemek boyunca hiç konuşmadı. Tabaklar boşaldı ama kimsenin içi doymadı. Çayın demi soğudu, kimse bardağını bitirmedi. Masada yalnızca çatalların tabaklara dokunan sesi kaldı. O sessizlik, bir annenin kalbine ağır bir taş koyar. Benim kalbimde ise taşlar üst üste yığılmaya başlamıştı. O gece uyumadım, denizin sesini dinledim. Dalgalar bazen usulca, bazen sertçe kıyıya vuruyordu. Her dalga bana oğullarımı hatırlattı. Birbirine çarpan ama yine de aynı suyun içinde kalan iki dalga. Ben o suyun tuzuydum belki ama tuz fazla olursa suyu acıtır. Bunu geç fark etmenin pişmanlığı göğsümde bir düğüm oldu. Küçükken onlara öğrettiğim her şeyi düşündüm. Ama sevgiyi öğretmediğimi bir kez daha anladım. Bir sabah komşu kadın bana uğrayıp laf arasında sordu. "Büyüğünü birkaç gündür görmedik, iyi mi?" dedi. Ses tonunda merak vardı ama dedikodunun soğuk eli de hissediliyordu. Ben iyidir dedim ama içimde cevap arayan bir anne vardı. Belki gerçekten yalnız bırakılmıştı, belki de kendini uzak tutuyordu. Her iki ihtimal de beni yaralıyordu. O gün evin içinde dolaşırken odalarının kapılarını açtım. Ama kapılar boşluğa açılıyordu, içi olmayan odalara. Akşamüstü deniz kıyısına indim, taşların üstünde yürüdüm. Ayaklarım kaygan zeminde temkinliydi ama kalbim değil. Deniz bana karşı suskun değildi, hep bir şey söylüyordu. Ama kelimelerini anlayacak kadar duramıyordum. Çünkü eve dönüp yine aynı sessiz masaya oturacağımı biliyordum. Yol boyunca rüzgar saçlarımı savurdu, gözlerimi yaşarttı. O yaşlar rüzgardan mı, içimden mi bilmiyordum. Bildiğim tek şey, bu sessizliğin artık dayanılmaz olduğu. O gece mutfakta otururken elime geçen zarfı yeniden açtım. Kağıtlara baktıkça parmaklarımda soğukluk arttı. İçimde ya doğruysa ve ya değilse kavgaya tutuştu. Hangisi kazansa da ailem kaybedecekti. O an anladım ki, gerçek bazen adaletten daha ağırdır. Ve bazen, bilmek yerine bilmemek insana nefes aldırır. Ama nefes almadan yaşanmaz. Ve ben, ilk kez nefesimi tutmaktan yorulmuştum. O sabah güneş doğarken denizin üstünde altın bir yol belirdi. O yolun bir ucunda ben vardım, diğer ucunda oğullarım. Aramızdaki mesafeyi kapatmak için içimde sessiz bir karar büyüdü. Bugün konuşacaktım, ne çıkarsa çıksın. Mutfakta kahveyi hazırlarken ellerim titredi ama bu kez geri çekilmedim. Anahtarlarımı aldım, cebimdeki yük gibi ağır hissettirdi. Avluya çıktığımda büyüğüm oturuyordu, küçüğüm ise iskeledeydi. İlk defa ikisini bir arada sessiz de olsa görüyordum. Onlara doğru yürüdüm, adımlarım taşlara ritim verdi. Büyüğüm başını kaldırdı, gözlerinde yorgun bir merak vardı. Küçüğümün bakışları denize saplanmıştı ama kulağı bendeydi. Cebimden zarfı çıkarıp avuçlarımın arasına aldım. "Bunu buldum," dedim, sesim dalga sesiyle karıştı. Ne açıklama istedim, ne de suçlama yaptım. Sadece bekledim, cevabın kendi yolunu bulmasını.
Rüzgar saçlarımı savururken, kalbim sessizce atmaya devam etti. Büyüğüm yavaşça doğruldu, adımlarını bana yaklaştırdı. Elime geçmedi anne, ben almadım, dedi. Sözleri kısa ama içten, sesi çatlamış gibiydi. Küçüğüm başını kaldırdı, kardeşinin gözlerine baktı. İkisinin arasında ince bir köprü oluştu o anda. O köprü kırılgandı ama hala ayaktaydı. Ben, o köprünün üzerine ilk adımı atmak istedim. Ama içimde hala yılların sessizliği vardı. Küçüğümün eşi o an kapının eşiğinde belirdi. Yüzünde hem şaşkınlık hem de saklanamayan bir huzursuzluk vardı. Bana doğru birkaç adım attı, sonra durdu. Belki yanlış anlaşılmıştır, dedi kısık bir sesle. Ama kelimelerinin içinde taş gibi ağır bir çekince vardı. Gözlerimiz buluştu, bana anlatamadığı bir şey olduğunu anladım. O an, gerçeğin bana doğru yürüdüğünü hissettim. Ve kaçmak yerine durmaya karar verdim. Akşamüstü, küçüğüm yanıma geldi. Anne, bazı şeyler senin düşündüğün gibi değil, dedi. Sesinde bir sızı vardı ama aynı zamanda rahatlama isteği. O an, zarfın içindeki hikayenin tamamlanmamış olduğunu fark ettim. Büyüğüme bakmak istedim ama o yoktu. Küçüğüm devam etti. Belki konuşmam gereken kişi ben değilim. Sözleriyle birlikte rüzgar değişti, hava yumuşadı. Ve ben, beklemek yerine gerçeğin kapısını çalmaya karar verdim. Ertesi sabah, küçüğümün eşi mutfakta beni bekliyordu. Gözlerinde uykusuzluğun izleri vardı, dudakları çatlamıştı. Size bir şey söylemem gerekiyor, dedi. Sesi titredi ama kelimeleri netti. Zarfı onun bıraktığını itiraf etti ama niyetini gizlemedi. Kardeşleri ayırmak, kendi eşine daha çok pay bırakmak istemişti. O an, içimdeki sessizlik yerini keskin bir acıya bıraktı. Ama bağırmadım, yalnızca başımı eğdim. Evin içi bir süre sonra hafifledi, çünkü yalan ortaya çıkmıştı. Büyüğüm suçsuzdu, küçüğüm ise gerçeği öğrenmişti. İkisi de bana bakmadı ama aralarındaki mesafe küçülmüştü. Küçüğümün eşi gözyaşlarını saklamadan evden çıktı. Kapının kapanma sesi, evin içindeki ağırlığı biraz aldı. Ben, yıllardır söyleyemediğim sözleri düşündüm. Onlara sarılmayı, sizi seviyorum, demeyi. Ve belki ilk kez, bunun için hala vaktim olduğunu hissettim. Küçüğümün eşi o günün ertesi sabah eşyalarını topladı. Ne bir veda sözü söyledi ne de gözlerime baktı. Kapının menteşesi hafifçe inledi, ardından sessizlik kaldı. Evin içinde dolaşan o keskin hava, yerini hafif bir ferahlığa bıraktı. Oğullarım aynı masada otururken birbirlerine uzun süre baktılar. İlk defa, gözlerinde bir yumuşama gördüm. Aralarında yıllardır olmayan bir köprü yeniden kuruluyordu. Ben ise bu manzarayı, ömrümün en değerli armağanı gibi sakladım. Büyüğüm bana dönüp, beni dinlediğin için teşekkür ederim, dedi. Sözleri, içimde yıllardır eksik olan bir taşın yerine oturması gibiydi. Küçüğüm de başını hafifçe salladı, kelimesiz bir özür gibiydi bu. O an, geçmişteki tüm sessizliklerim ağır geldi.
Ama şimdi biliyordum ki, hala telafi edebileceğim anlar vardı. Onlara çay doldururken elim titremedi. Çünkü artık elimde yalnızca çay değil, sevgim de vardı. Ve bu kez, sevgiyi saklamaya niyetim yoktu. O günün akşamında evin avlusunda oturduk. Denizin tuzu havada, fenerin ışığı uzakta parlıyordu. Oğullarım bana çocukluk hikayelerini anlattı. Ben de yıllar önce hiç söylemediklerimi söyledim. Onları ne kadar sevdiğimi, gurur duyduğumu. Her kelime, kalbimdeki eski kilitleri birer birer açtı. Gece ilerledikçe sessizlik bile bize dost oldu. Çünkü artık sessizlik yaralı değil, huzurluydu. Küçüğüm ertesi gün denize açılmak için hazırlık yaptı. Büyüğüm ona yardım etti, ipleri birlikte çözdüler. Birbirlerine bakarken dudaklarının kenarında hafif gülümsemeler vardı. O an, yıllardır hayalini kurduğum manzarayı gördüm. Denizin ortasında iki kayık değil, tek bir kayık olsun isterdim. Ve artık bunun mümkün olduğuna inandım. Onları izlerken içimde derin bir huzur yayıldı. Sanki evin taşları bile bu barışa şahitlik ediyordu. Günler geçtikçe evin içinde kahkaha sesleri duyulur oldu. Mutfağa girerken konuşmalar yarıda kesilmiyor, tamamlanıyordu. Avludaki limon ağacının altında oturup çay içtik. O anlarda zaman yavaşladı, deniz daha sakin aktı. Geçmişin gölgeleri hala vardı ama bizi takip etmiyordu. Her şeyin yerine oturduğunu hissettim. Bazen adalet, cezadan çok bir araya gelmektir. Ben bunu geç de olsa öğrenmiştim. Bir gün büyüğüm bana küçük bir kutu getirdi. Kutunun içinde eski bir aile fotoğrafımız vardı. Fotoğrafta gençliğim, eşim ve küçük oğullarım. Gözlerim doldu ama bu kez ağlamaktan korkmadım. O kutuyu avuçlarımda tutarken yılların eksik sevgisini hissettim. Onlara sarıldım, ilk defa gerçek anlamda. O an, geçmişi onaramasam da geleceği besleyebileceğimi anladım. Ve kalbim, uzun zamandır olmadığı kadar hafifledi. O gece, deniz kıyısında tek başıma yürüdüm. Ayın yansıması suyun üstünde ince bir yol çiziyordu. O yola bakarken, hayatımın en değerli dersini düşündüm. Sevgi, söylenmediğinde bile hissedilir ama söylenirse çoğalır. Ben yıllarca sustum ama artık susmayacaktım. Kıyıya vuran dalgalar, bana kendi ritmimi öğretti. Her dalga bir nefes, her nefes bir bağ gibiydi. Ve ben, o bağın kopmaması için dua ettim. O sabah, deniz her zamankinden daha sakin görünüyordu. Güneş yavaşça ufuktan yükselirken, içimde tatlı bir huzur vardı. Oğullarım mutfakta kahvaltı hazırlıyordu, sesleri birbirine karışıyordu. O an, yıllardır hayalini kurduğum aile sofrası gözlerimin önündeydi. Limon ağacından gelen koku, çayın buharına karıştı. Ben sandalyeme oturup onları izledim, hiçbir şey söylemedim. Sadece o anın kalbime kazınmasına izin verdim.
Çünkü biliyordum ki, böyle anlar ömür boyu saklanır. Günler bu şekilde, dingin ve tatlı geçti. Aramızda konuşulmamış şeyler vardı ama artık yaralamıyordu. Her bakış, eskiden eksik olan sevgiyi tamamlıyordu. Büyüğüm bana pazardan aldığı taze ekmekleri getirdi. Küçüğüm balıktan döndüğünde avluda gülerek selamladı. Ben, her bir hareketin ardında gizlenen sevgiyi görebiliyordum. Onlara bakarken, sonunda anneliğin gerçek anlamını anlamıştım. Sevgi, hiçbir zaman geç kalmazdı. Bir akşamüstü, fenerin ışığı yanarken avluda oturduk. Çay bardaklarının kenarına vuran ışık, yüzlerine sıcaklık kattı. O an kalbim derin bir şükranla doldu. Geçmişin eksiklerini onaramasam da, şimdiyi doyasıya yaşayabilirdim. Onlara bakıp gülümsedim, gözlerim dolu ama huzurluydu. İçimde hafif bir yorgunluk vardı ama tatlı bir yorgunluktu bu. Bedenim ağır, kalbimse hafifti. Sanki deniz beni çağırıyordu. O gece pencereden dalgaların sesini dinledim. Her dalga bana bir anı getirdi. Küçük elleri, çocuk kahkahaları, limon kokulu yaz akşamları. Hepsi içimde usulca yerini buldu. Gözlerimi kapadım, içimden derin bir nefes verdim. Bütün yüklerim rüzgara karıştı. Artık hiçbir korkum yoktu. Çünkü sevdiğimi söyleyerek vedalaşmıştım. Şimdi bu evi uzaktan izleyen bir rüzgar gibiyim. Oğullarım verandada oturuyor, birlikte çay içiyorlar. Aralarındaki bağ artık hiçbir yalanla kırılmayacak kadar güçlü. Ben bu manzarayı her gün görebiliyorum. Çünkü buradayım, onların nefesinin arasında. Bazen limon ağacının yaprağında, bazen denizin tuzunda. Artık varlığım sessiz ama sevgim yüksek sesle duruyor. Ve bu bana yetiyor. Bu evin taşları şimdi yalnızca kahkaha sesini saklıyor. Fincanlar sofrada eşitçe dizili ama bu kez içinde sıcaklık da var. Her köşe geçmişin izlerini taşısa da huzurla dolu. Oğullarım birbirine omuz vererek yürüyor. Benim eksiklerim artık onların güçleri olmuş. Hayat bazen en ağır dersleri en tatlı anlarla kapatır. Ve ben bu anın içinde sonsuza kadar kalabilirim. Çünkü sevgi zamanı bile aşar. Şimdi biliyorum, her annenin ikinci bir şansı olabilir. Benimki ömrümün son sayfasında geldi. Ama o sayfa bütün hikayeyi değiştirdi. Sevgi hiç söylenmemiş olsa bile sonunda yolunu bulur. Ve bulunduğunda her şeyi iyileştirir. Ben artık denizin dalgalarıyım, rüzgarın sesi, limonun kokusuyum. Oğullarım bana baktığında gözlerinde beni görüyor. Ve bu sonsuzluğun en güzel şekli.